Mutfağına has eritme güveci yapacağız. Gördüğünüz gibi kuyruk yağımızı şöyle önce döküyoruz içine. Böyle altına yapışmasın diye. Sonra etimizi koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi etimizi döktük. Efendime söyleyeyim. Şimdi baharatlarımızı dökeceğiz. Biraz pul biber döküyoruz. Karabiber döküyoruz biraz. Efendime söyleyeyim. Tuzumuzu döküyoruz. Şöyle göz kararı. Biraz da isot tatlandırması için koyacağız. Tamam. Şimdi sarımsaklarımızı koyuyoruz. Şöyle bolca sarımsaklarımızı koyalım ki aromasını versin efendim. Şimdi biraz da salça koyacağız. Şöyle biber salçamızı sulandırmışız, koyacağız içine. Şöyle. Şimdi bunu harmanlıyoruz. Böyle güzelce etimizle böyle özdeşleşsin. Tuzu, baharatı birbirini yesin. Şimdi evet. Şimdi malzememizi döküyoruz efendim. Biberlerimizi döküyoruz. Şöyle soğan, ince kıyılmış soğanımız. Biraz patlıcan koyuyoruz. Şöyle. Domatesimizi biraz bol koyuyoruz. Güvecimiz hazır efendim. Fırına veriyoruz şimdi.